Yeni nesil besicilikte sağlıklı bir yaşam biçimini benimseyen Fatih Öncel Hayvancılık Besi Çiftliği'nde de organik besin üretimi ya da organik hayvan besiciliği yapılmaktadır.
Fatin Öncel Besi Çiftliği, ATKARACALAR Dumanlı Dağlarına yakın temiz hava ve otlak alanlar çevresinde besicilik yapmaktadır. Çiftlik bünyesinde yetiştirilen tüm hayvanlar doğal bir serbest alanda belirli zamanlarda dışarıda yayılıma bırakılarak doğal büyüme süreçleri korunmaktadır. Bölgede güven ve kalitenin adresi Fatih Öncel Besi Çiftliği'nde 365 gün hayvan alım satımı yapılmaktadır.